bin dokuz yüz otuz altı, yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz otuz altı Cumartesi günü Amasya Pirinççi Mahallesi'nde doğdum. Babam İstiklal Savaşı gazilerinden ve Ziraat Bankası memurlarından Yümni Payaslıoğlu, annem ev hanımı Adalet Payaslıoğlu. Küçüklüğüm Amasya'da geçti. Yaz tatillerinde o köyde köylülerle birlikte olurduk. Onlarla güzel anılarım olurdu. İlkokulu Amasya Plevne İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Amasya Ortaokulu'nda okudum. Liseyi Amasya'da o zamanlar lise olmadığı için İstanbul'a geldim. Haydarpaşa Lisesi'nde okudum. Müziğe girişim, her çocuk, her müzisyen, her sanatçı doğumuyla başlar der ama bunun da gerçek payı var. Eskiden beni uyutmak çok zormuş. O zamanlar evimizde bir pick-up varmış. Pick-up, gramofon daha doğrusu, sahibinin sesi. Ona bir plak koydukları zaman ben uyurmuşum. İlkokul öğretmenim yattığı yer nur olsun Muhsine Rodop vardı. Bana her gün okulda bir şarkı okuturdu. Ortaokula geldim ve o zamanlar ilkokulu bitirdiğim zaman elli altmış tane şarkı bilirdim ki bunlar okul şarkısı değil. Ortaokula geçtim, şefliğe terfi ettim. İstiklal Marşı söylenirdi törenlerde. Müdür çağırırdı. yüz on sekiz Kutlu Payaslıoğlu, kalkarım, ses veriyorum diye incecik bir sesle ses veririm, ondan sonra yönetirdim. Hiçbir yerde yönetim görmedim ama Allah o zaman e, şefliğe karşı bir yetenek vermiş. İyi ki vermiş onu da. <laughs>
Bahar sende kalsın, bende.
Evlenmemizden iki ay kadar önce falan Tuncay bana bir şiir getirdi. Nişan günü dedim bu şarkıyı ben senin için besteledim. Nikah davetiyemizin üzerinde de sana bakan bir çift göz ben olayım sevgilim notasını koyduk.
Bahar sende kalsın.
Kahire'de on günde dört konser verdik. Dört konserimizin üçüne büyük e, Arap şarkıcı, Müslüman şarkıcı, Arap ülkelerinin ilahisi dediğimiz kadın, Allah rahmet eylesin, Ümmü Gülsüm de teşrif ettiler. Türkiye'den ayrılırken hasta babamdan ayrılışım aklıma geldi. Bana demişti ki git bakalım belki madalya verirler. Son derece duygulandım. Gözlerim doldu. Ee, dedim Kral Hazretleri dedim bu madalyanın benim için çok değişik anlamı var dedim. Ne var dedi. Hasta babamı yatakta bıraktım geldim buraya.
Benim için onurlu bir görevdi. Git bakalım git. Belki sana madalya verirler dedi. Ve ben şimdi dedim Türkiye'ye gidek gitmez bu madalyayı babama göstereceğim, ona vereceğim dedim.
Resim
Müzik beni öylesine bir yerlere aldı götürdü ki ondan kopamadım. Başka şeyle meşgul olamadım. İyi ki de olmam, olmamışım. Hamdolsun hayatımdan memnunum. Ve Tanrı'nın yine söylüyorum bana verdiği bu yetenekten dolayı her zaman şükran duygularımı belirtmek isterim.
Gidenler gelmez hiç, beni bekleme.